Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir çekiliş videosuna hoş geldiniz. Leon varmış hesapta. Leon.
Meow.
Bugün karşınızda tamı tamına on dört bin kırk dört kupalık bir hesapla karşınızdayım.
Nice.
Hesabımızı göstermeden önce şartları söylemek istiyorum. Şartlarımız: abone oluyorsunuz, bu videoya like atıyorsunuz ve Brawl Stars'ta insanlar ne kadar güvenilir adlı videomu sonuna kadar izliyorsunuz. Bakın bir de yorum atıyorsunuz bu videonun altına, katıldım her şeyi yaptım abi diye. Kesinlikle her şeyini kontrol ediyorum. Yapmayanları kesinlikle çekilişe almayacağım. Her şeyi birebir görüyorum yani. Beni görmez deyip de yarım yamalak yapmayın. Evet. O zaman hemen göstereyim hesabı. Evet, hemen şöyle öncelikle bir dükkan diyelim. Dükkanımızdan şöyle bir on dört tane şeyimizi alalım, paramız. kırk dört tane de taşımız var içinde hesabımızın. iki bin tane de yıldız puanımız var. Şöyle abi. Daha şampiyonship de varmış. Şampiyonship'ten de zaten yine oynayabilirsiniz. Bir daha geldiğinde tabii, şimdi değil de. Ee, şimdi profilimize gelelim. Noyan adı. Ee, bunlar zaten bin sekiz yüz yirmi dört falan. Yani bu istatistiklerimiz bunlar. Şöyle adımızı altmış elması değiştiriyoruz. Brawl Pass'te otuz altıncı kademeye kadar gelmişiz ve son on tane şey kalmış. Ondan sonra elli dört tane elmasımız oluyormuş. O zaman hepinizin beklediği yere gelelim. Savaşçılar. Shelly'mizde kostüm yok. Nita'mızda yok. Colt'umuzda bir tane Haydut Kol var. Colt var. Bull'umuzda bu var. Jessie'mizde yazlıkçı Jessie ve kırmızı ejderha Jessie var. Brock'ta Retro Brock. Dynamike'ımızda ise Lulu sezon var. Aynı şekilde benim hesabımda da var. O çekilişe de katılabilirsiniz. Boğumuzda Akıncı Boğumuz var. Tikimizde kostümümüz yok. Bitimizde yok. Evimizde öğreneceğimiz var. Ee, başka Barley'miz olarak Büyücü Barley var. Rose da yok. Rico da yok. Darryl de yok. Penny'de Elf Penny var. Biliyorsunuz bu kostüm nereye kaldırıldı? Arşive kaldırıldı. Carl'ımızda yarışçı Carl var. Jack'imizde bir şey yok. Pam'de yok. Frank'imizde e, yine aynı şekilde e, arşive kaldırılan bir kostümlerden mağara adamı Frank'imiz var arkadaşlar.
Ee, Vivi'miz de yok. Nani'miz de yok. Edgar'da yok. Griff'imiz varmış. Hadi işe gel. Leon varmış hesapta. Leon, Leon. Taramızda mavi tara. Max'imizde kostümümüz yok. Sprout'umuzda yok. Leon'da var mı ki acaba? Leon'da da yok. Sandy'de de yok. Gale'de yok. Colette yok. Lou'da da zaten sezonumuz var. Ve rozetlerin bazıları alınmamış. Ama çoğu var yine de. Arkadaşlar en önemlisi bu hesapta bir kere Brawl Pass olması ve Leon ve Sandy'nin olması diyorum. Benimce öyle yani. Bir de tabii ki de şu Carl'ın kostümü veya ne bileyim şu Penny'nin kostümü. Bunlar değerli kostümler yani çıkmayan savaşçılarımız zaten çok az. Kupamız deseniz on dört bin kupa. Taşımız kırk dört. Yıldız puanımız iki bin. Bence yani katılmaya değer bir hesap. Katılmanızı hepinizin istiyorum. Umarım hak edene çıkar. Yine aynı şekilde bu hesabın da çekilişi bin abonede açıklanacak ne yazık ki. Çünkü değerli hesaplar. bin abonede yaklaşık dört beş tane hesabı açıklayacağız. Ee, o zaman daha fazla uzatmadan hepinize görüşürüz diyorum. Videoyu beğenirseniz de zaten katılırsınız yani çekilişe. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.